Merhaba, ben Yavuz Aktunç. Gönüllü karantinada olduğumuz bu günlerde bugün direnç lastiği ile yapabileceğimiz sırt ve arka kol egzersizlerini çalışacağız ve göstermeye çalışacağım. Isınmayla başlayalım. Olduğum yerde öne doğru avuç içlerimi açık şekilde bir cisim yakalıyormuş gibi devamlı uzatıyorum. Evet, yukarıya kaldırıyorum. Tekrar aşağı, tekrar yukarı. Evet, hafif silkeliyorum. Öne doğru her iki elimi birleştirerek geliyorum. Sağa ve sola. Şimdi ilk hareketimizle başlayalım. Lastiği uçlarından kavruyorum ve çok hafif dizlerimi çok hafif kırarak göğsümü kaldırıyorum. Kalçam geride ve aşağıda tutuyorum. Hemen karnıma doğru, yani ellerimi kollarımı açarak kendime doğru çekiyorum. Hazır mıyız? 12 tekrar yapacağız ve başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet. Dinleniyoruz. İkinci setimiz için nefes alıp veriyoruz. Artık bu direnç lastiğinden hemen hemen her evde bulunuyor. O nedenle bugünkü antrenmanı direnç lastiğine ayırdık ve sırt kaslarımızla arka kolları çalışacağız. İkinciye başlıyorum. İkinci setime başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet. Ve dinleniyorum yine. Dinlenme esnasında derin bir şekilde nefes alıp vermemiz gerekiyor ve nefesi burundan alıp ağızdan vermemiz gerekiyor. Örnek yapacak olursak derin bir şekilde nefes alıp vermemiz gerekiyor. Şimdi üçüncü sete başlıyoruz ve son setimiz bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet. Daha sonra yine dinleniyoruz.
Ve şimdi aynı hareketi yukarı kollarımı kaldırarak ve yana doğru açarak enseme getirmiş olacağım. <clears throat> Hazır mıyız? Evet. Yukarıda tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve son. Evet. Tekrar dinleniyoruz. Eminim hareketleri yaptığımızda özellikle sırt kaslarımız hafif de olsa yanacak ve bu da çalıştığımızın bir göstergesi olarak algılayacağız bunda. Evet, ikinci sete başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ve dinleniyorum. Üçüncü setime hazırlık yapıyorum. Evet, şimdi üçüncü ve son seti yapmış olacağız. Tabii dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bu tür lastikler kolay kolay kopmaz ama elimizden kayıp suratımıza zarar vermemek için dikkat etmemiz gerekiyor. Evet. Başlıyoruz. Üçüncü set ve son setime. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, ikinci hareketimi de tamamladım. Şimdi kola geçmiş olacağım. Evet. Göğüs seviyesinde tutuyorum lastiği. Sol kolum sabit, sadece sağ kolu uzatıp yerine getiriyorum tekrar. Uzatıp yerine getiriyorum. Bu da arka kolumu çalıştıracak. Hazır mıyız? Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, şimdi ters tarafı yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kollarınızda hafif bir yanma oluşabilir. Bu da dediğim gibi çalıştığınızın bir göstergesidir, bir işaretidir. Evet, tekrar ters taraf yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve ters taraf yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu hareket bile arka kol kaslarımızı sadece bu hareket bile inanılmaz derecede çalıştırır. Sık sık yapmamız gereken bir egzersiz. Tabi direnç lastiğiyle. Evet. Bu arada lastiği dediğim gibi az önce çok yakın tutmayalım. Sakatlıklara karşı önlemimizi alalım. 1, 2, son hareketimiz 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Ters tarafı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Evet, gördüğünüz gibi direnç lastiği ile sırt kaslarımı ve arka kol kasımı çalıştırdım. Gönüllü karantinada olduğumuz bu günlerde egzersizle kalın, sağlıkla kalın ve hoşça kalın.